Zeynep!
Fatih!
Zeynep, çok güzel bir oyun getirdim. Hadi televizyonu aç da oyun konsolunu bağlayıp oynayalım.
<laughs> Tamam. Nasıl başlatacağız?
Hoppala! Ne zaman gelir ki?
Merak etme, jeneratör var. Birazdan elektrik gelir.
Tamam.
Jeneratör devreye girdi. Peki oyun neden yüklenmedi anlamadım.
Güncelleme istiyor oyun. Maalesef biraz bekleyeceğiz. Üzülme, yine oyun oynayabiliriz. Bak şimdi aklıma ne geldi. Elektrikler gitti ve biz jeneratör sayesinde hala elektrik kullanabiliyoruz. Oyunumuz şöyle. Elektriğin kullanım alanlarını en çok bilen kazanır. Ne dersin?
Tamam, başla.
Oyun oynamamıza yarıyor mesela.
<laughs> Hoşuma gitti. Ama çok da önemli değil, ne dersin? Sanayi diyorum. Neredeyse her alanında kullanılır. Bir düşünsene elektrik olmadan sanayinin nasıl olacağını. İşimizi kolaylaştıran tüm o makineler, devreler hepsi yok olacaktı. Bir günde yapabileceğimiz iş aylar sürecekti.
Vay, doğru. Peki o zaman teknoloji diyorum ben de. Hem de elimizde olan cep telefonundan yollarda gördüğümüz arabalara kadar. Elektriğin içinde bulunduğu her şey olmamış olurdu.
Güzel. Asansör sistemleri o zaman.
Savunma sistemleri.
Bobinaj, elektrik motorlarının bakımı, onarımı ve transformatörlerin imalatını yapmak en önemlisi.
Ben yüksek gerilim alanında çalışmak isterdim. Düşünsene o büyük voltajlara sahip elektriğin güvenli bir şekilde yolculuğuna eşlik etmek tarifsiz bir şey.
Aslında ne kadar çok önemli alan var, farkında mısın Fatih? Derslerde öğretmenlerimizin dediği gibi. Ve biz seçtiğimiz alana göre tüm bu saydığımız meslekler içinde bir sürü iş bulabiliriz.
Doğru ve hepsinin önemi bir diğeriyle kıyaslanmayacak kadar fazla. Ve biz yani elektrik elektronik teknolojisi alanı öğrencileri elektriğin olduğu her alanda önemli bir göreve sahibiz.
Aa, sohbete dalmışız. Oyun yüklenmiş bile. Hadi oyun başlasın.
<laughs>